Ah ne varsa bu su genzi yakan ekmek gibi, aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana bölüştüm, büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum, kanaryam. Üstüne titredim kaktüs çiçeğim. Aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir anne. Can yangınlarında tutuştum. Hani benim gençliğim nerede? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim sevincim anne?